Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ikinci bölümdeyken ben madende küçük bir kulübe gibi bir şey yapmıştım taşlardan. Ben sonra kulübeden çıktım. Biraz kasılayım dedim. Kasıldım biraz. Ve bir ev yaptım arkadaşlar. İçi böyle. Sandık falan var yatak orada. Sonra dışı da böyle arkadaşlar, büyük biraz. Şöyle mesela hızlıca koşalım. Şöyle ışıklandırdım her yeri. Şöyle şunlar koydum. Süs amaçlı bir şey yaptım işte. Böyle dışarı falan çıktığımızda kimse öldüremez bizi. Bir de şuraya şey yaptım. Maden yaptım şuraya arkadaşlar. Şuna maden yaptım. Oraya da girerim. Şimdi arkadaşlar bölümde madene giderim. Yemeğim var yanımda. 2 dakika yemekleri pişireyim. İşte burada öldüreyim. Arkadaşlar biraz kasalım, demir falan buldum ben. Şöyle demir buldum, pişmiş bunlar da. Bunları da şöyle yapalım. Tamam. Şimdi ne yapsak? Madene gidelim bir. Meşaleyi de aldım yanıma. Ama şey yapmam lazım. Kovam yanında mı benim? Hı. Şimdi şöyle gidelim. Ben bayağı bir derin yapmıştım arkadaşlar orayı. O yüzden. Ah be, tutturamadım. Yukarı çıkıp suyu almam lazım. Oha, bayağı da derin yapmışım. Tamam, bu işi hallettik. Şunu koyalım. Şunu şuraya koyayım arkadaşlar. Buradan düştüğümde ölmeyeyim diye. Hemen suya düşeyim, tamam. Şöyle yapmıştım. Buraya da kazmam lazım. Ben buralardan devam edeyim şöyle. Tamam. Arkadaşlar sizce ne zaman bulacağız elması? Bence bayağı bir sürecek. Ama ben kömür. Ama ben hemen şey bulacağımı sanmıyorum elmas.
Bir de çıkıyormuş tam şimdi. İkinci bölümde şey yapmıştım. Demiştim, hemen önüme çıkmıştı. İkinci birinci bölümde ne unuttum. Şunu meşale koyayım. İkinci birinci bölümde ne? Ben demir bulsak iyi olur diyecektim. Tam dedim arkadaşlar. Demir çıktı önümüze de. Şurada şey var ya. Şurada bitmiyor ya. Heh. Maden gördüm diyecektim. Şunu şöyle yapsam. Şurası kapandı. Heh. Tamam, orası kalsın. Oo, demir buldum. Demir alalım hemen. Lav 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 lav. İyi ki gördüm. Orayı kapatmam lazım. Oo. Şanssızlığa bak ya. Tamam. Burada kalsın da bize zarar vermez bu arada. Işık var. Aha. Tamam. Oha. Zombilere bakar mısın? Şöyle bir şey yapacağım. Creeper'a yaklaşayım diyecektim. Tamam ha. Planım buydu. Tamam. Bayağı slime. Dur, onu öldürürüm de. Şurayı şöyle bir kapatsam. Tamam. Şimdi daha iyi oldu. Kapanmıyor. Neyse. Şimdi şunu alalım. Arkadaşlar bu arada şey söylemeyi unuttum. Videoya like ve beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar Skyblock veya tek blok çekebilirim istiyorsanız. Yani onu isteyenler yoruma yazsın. Galiba bir dahaki haftaya çekerim. Aynen. Bir dahaki haftaya çekerim şey. Skyblock veya tek blok. Güzel olur bence ya. Eğlenceli olur. Arkadaşlarımı da davet ederim ben. Zaten küçükten bir plan kurduk birbirimizle.
Şuralardan geçsek hemen. Hiç öyle blok koymak uğraşmak istemiyorum. Demir eşyalar. O bayağı bir demir bulduk. Yukarıda elmas falan var mı? Şöyle bir şey yapacağım. Bakayım. Yok, altın var. Bana almaya gittim.